Merhabalar arkadaşlar. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili boğa burçları. Bakalım 15 Temmuz ile 31 Temmuz arasında sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın. Çay falınızda diyelim arkadaşlar. Sevgili boğalar. <clears throat> Ciddi anlamda yüreğinizde sıkıntılar var. Bu sıkıntılar bir türlü gitmek bilmiyor arkadaşlar. Özellikle böyle nasıl diyeyim, aile içerisinde bir konuya o kadar çok bunalmış, o kadar çok sıkıntı içerisindesiniz ki yani bir fikir ayrılığı mı desem, bir ayrımcılık mı desem, ya bir konu var. Bu konu ile alakalı bir türlü hal yolunu bulamadığınız durumlar söz konusu. Bir kişiyle sarmaş dolaş olmuşsunuz sevgili boğa burcu bayanları. Çok özlediğiniz, uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle bakın nasıl kucaklaşıyorsunuz. Sanki böyle nasıl diyeyim, sizin hasretinize dayanamayan, sizsiz, sensiz yapamayan bir kişi var burada. Büyük konuşmuş sanki arkadaşlar. Bu bir ex partneriniz olabilir. Halihazırdaki partneriniz ile de aranız açılmış olabilir. Sanki böyle bir daha görüşmem ya da bir daha asla gibi gibi söylemler var sanki burada. Ama bu kişiden size bir dönüş olacak. Hatta sizi güzel bir yere davet edecek arkadaşlar. Böyle sarmaş dolaş dans eder vaziyette çıkmışsınız. Sizinle ilgili kafasının içerisinde planları ve projeleri var. İlk etapta tabii ki gönlünüzü almak, kendini affettirmek. Ama bununla ilgili bulunacağı girişimlerde sadece kafa karışıklığı yaşıyor. Acaba nasıl yaklaşabilirim, nasıl gönlünü alabilirim diye bir takım tartışmalarınız olmuş ve bu kişiden bir kopukluğunuz olmuş. Zaten karşınızdaki kişi de bir daha asla işte şöyle bitti böyle bitti diye size söylemlerde bulunmuş. Hasretinize, özleminize dayanamıyor. Bu kişi geliyor, sadece size yanaşmanın taktiklerini arıyor diyebilirim. Her yerden bu erkeği engellemiş olabilirsiniz. Ya ortak bir arkadaşınızı gönderecek veyahut da aranızı yapması için size birini yollayabilir. Ama tabii ki perde arkasında kendi olduğunu söylemeyecek. Bir yere davet edileceksiniz. Orada karşınızda o kişiyi görünce ve size yaptığı o sürprizi görünce de zaten yelkenler inecek, yelkenleri koyuvereceksiniz diyebilirim. Bakın sizin adınızda Ta harfi olabilir arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz değil mi? Müjdeli bir haberiniz var. Sanki Hamile olabilirsiniz, bebekle ilgili sıkıntınız olabilir. Aslında hiç de büyütülmeyecek bir şey olduğunun kanaatine gelebilirsiniz. Ayrıyeten bakın burada 3-4 kişi oturmuş bir konuyu konuşuyorlar. Sanki isminde T harfi olan bir kişi işin içinden çıkamadığı bir takım konular, problemler ve sıkıntılar var. Bazı konularda böyle haksız yere ithamlarda bulunmuş olabilir. Haksız yere bir kişinin üzerine suçlamalarda bulunmuş olabilir. Sanki aranızdan birisi ister samimi olsun ister samimi olmasın ama bir kişiden ayaklarına kapanacak değil ama böyle af dileme ya da böyle nasıl diyeyim o tarz bir enerji de olabilir arkadaşlar. Sanki haksız duruma düşürdüğü birileri olabilir ya da haksızlık yaptığı bir takım kişiler olabilir. Bakın burada oturuluyor, bir konuşma yapılıyor, olaylar enine boyuna tartışılıyor gibi çıkmış. Beklediğiniz ilgiyi karşınızdaki kişilerden görememişsiniz arkadaşlar. Yani sizler kendiniz gibi etrafınızdaki kişileri siz nasıl iseniz onların da öyle olmasını istemişsiniz ama sizin kafa yapınızda bir kişi daha yok diye düşünüyorsunuz. Gerçekten de yok. Akıl, zeka, her konuda dört dörtlük bir insansınız. Etrafınızdaki kişilerin de öyle olmasını isteyen bir boğa burcu erkeği var burada. Kafanıza göre ne bir kişi var ne de sanki böyle herkes almış başını gitmiş, her kafadan bir ses çıkıyor. İnsanların başarılı olmasını istedikçe, insanlara bir takım laflar söyledikçe insanlar bunları kötülüğüne algılıyor ve kötülüğünü anlıyor arkadaşlar. Artık sizler de ipin ucunu yavaş yavaş sanki koyuvermeye başlamışsınız. Hanenizin içerisini karıştıran bir tane yılan var sevgili boğa burçları. Erkek olun bayan olun. Hanenin içerisini karıştıran isminde çift E olan bir yılan var. Bu yılan yüzünden ortalık karışmış, tarumar olmuş diyebilirim. Ama öyle böyle yılanlık yapmamış arkadaşlar. Sanki bu kişi bir laf söylemiş olabilirsiniz sizler. O kişinin içine oturmuş bu laf. Ha öyle mi demiş, siz görürsünüz o şekilde değil bu şekilde diyerek bütün herkesi birbirine katmış durumda. Sanki işte zaten işte sen şöylesin ya da zaten sizin aile böyle gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. O kişi de o durumlar neyle alakalı ise kralını yaşatayım size de görün gibi konular gündeminizde gibi görünüyor. Ama bunu gizli yapmış. Gizli silahlar ile, gizli yollar ile, kötü enerji ve kötü blokajlar ile bir takım kişileri de evin içerisinde yerle yeksan etmiş durumda.
Bir tane koç kafası çıkmış arkadaşlar. Bakın bir tane koç kafası çıkmış. Sanki çok istediğiniz, arzu ettiğiniz bir muradınız var. Bu konu ile alakalı olsun. Ya bir koç keseceğim dediniz veyahut da illaki koç kesmeniz şart değil. İşte falancaya şunu yapacağım da demiş olabilir aranızdan biriniz. Güzel, önemli bir isteğiniz, önemli bir dileğiniz var. Etrafınızda dolanan kirli sakallı bir erkek var arkadaşlar. Böyle fazla da sakalı yok aslında. Olan böyle kirli sakallı, hafif çenesinin kıyılarında olabilir. Böyle orta boylu, hafif balık etli bir kişi ile sanki yeni bir aşk da başlayabilir. Eskide yaşamış olduğunuz aşk da tekrardan alevlenebilir. Peşinizde olan, peşinizi bırakmaya hiç ama hiç niyeti olmayan bir erkek görünüyor burada. Sanki bu erkeğin isminin içerisinde İ harfi ve T harfi olabilir arkadaşlar. Böyle bir erkek tarafından gerçekten çok ama çok seviliyorsunuz. İlk etapta size yaklaşımlarında böyle aşırı derece sevgisini belli etmese de sanki ilk etapta tutku, şehvet gibi durumlar söz konusu imiş. Ama daha sonradan tutku, şehvet yerini sevgi ve aşka bırakmış durumda. Yani söylemiş olduğum gibi bu yeni tanışacağınız bir kişi de olabilir. Böyle nasıl diyeyim? Belki de hani artık beni unuttu ya da halihazırda olan ilişkinizde bir kopukluk olmuştur. Araya soğukluk girmiştir. Bu kişiyle de sanki sil baştan gibi yeniden başlangıç olabilir. Veyahut da sizi yeni tanıyormuşçasına etrafınızda pervane gibi dolanabilir. Resmen pervane gibi çıkmış. Özellikle adında İ harfi ve T harfi var bu kişinin. Ya size açılmak için can atan, yeni tanışacağınız biri de olabilir. O sizi uzun süredir tanıyordur. Veyahut da sizinle bir takım şeyler hani yaşanmıştır ama hani tutku, şehvet ya da sadece böyle arzu gibi durumlar söz konusu iken yeni yeni size aşık olduğunu iliklerine kadar hisseden birisi de olabilir. Her ne olursa olsun kısacası size yaklaşmak isteyen birisi var. Bu kişi bir hafta içerisinde sanki sizinle tekrardan bir konuşma yapacak veyahut da ilanı aşk edecek diyebilirim. Bir konuda kılıçlarınızı çekmişsiniz arkadaşlar. Benim dediğim olacak ya da benim kararım onaylanacak diye aranızdan direten bir kişi var. Etrafınızda her kim olursa olsun o kişilere karşı kılıcınızı çekmişsiniz. Sanki sizin dediğiniz olmadığında içiniz içinize sığmıyor. Orayı herkese dar ediyorsunuz gibi gibi görünüyor aranızdan biriniz.
Böyle nasıl diyeyim? Bir konuda güçleneceksiniz sevgili boğa burçları. Böyle sanki bir ayınız var arkadaşlar. Böyle ayı sureti çıkmış. İş hayatınız ile ilgili, meslek hayatınızda güçleneceğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Hani sizin düşmenizi bekleyenler veyahut da artık işte meslek hayatında ne bileyim şansınızın yaver gitmediği bir dönemde iken bir takım kişiler sevinecek iken birdenbire güçleneceksiniz. Gerek finansal konular gerek iş hayatınızda güçlenmeler söz konusu olacak. Şubeleşme var bir de burada arkadaşlar. İnsanlar sizi belki de iflas edecek diye beklerken şubeleşmeler söz konusu. Burada düşünen bir bayan var arkadaşlar. Gözleri iri. Bakın burada gözleri ve burnu. Gözleri iri, burnu küçük bir bayan tarafından düşünülüyorsunuz. Sevgili boğa burcu erkekleri, sizi seven ya da sizden ilgi bekleyen, anlayış bekleyen, sizin o kişiye dönmenizi bekleyen bir bayan var burada. Bu bayan tarafından bekleniyorsunuz diyebilirim. Bakalım. İçinizi sıkan, daraltan, sizi sizden alan bir konu var. Bunu üçlü bir vakitte, 3 hafta içerisinde, 3 gün ya da 3 ay gibi bir zaman diliminde aşacaksınız. Bu ciddi bir konu ama öyle böyle aşk meşk konusu da değil arkadaşlar. Sanki ailevi bir problem olabilir, akrabalar ile ilgili bir problem olabilir. Hane içerisinde bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı atlatmak için çok ama çok çaba sarf edeceksiniz. Emeklerinizin karşılığını da alacaksınız. Sıkıntınızı, stresinizi atacaksınız. Böyle sanki adında Y harfi olan ve çift A olan bir erkek tarafından büyük bir sıkıntı almışsınız. Bu erkeğin size büyük bir zararı dokunmuş. Bunun siz de farkındasınız ama ya elinizden bir şey gelmiyor ya da ortalık bulanmasın diye şu an ağzınızı kapalı tutuyorsunuz. Köklü bir değişiklik yapacaksınız sanki arkadaşlar. Yani hayatınız ile ilgili böyle <clears throat> bir karar vereceksiniz ama bu karar hayatınızda ciddi anlamda değişikliklere yer açacak. İlk etapta sanki farklı bir iş planı var. Aile şirketi olabilir, aile içerisinde çalışıyor olabilirsiniz. İlk etapta farklı bir alana yöneleceksiniz. Daha sonradan hayatınızda ciddi anlamda değişiklikler söz konusu olacak. Evli olabilirsiniz. Eşinize bir takım konularda önerilerde bulunuyorsunuz ama eşinizin ailesi tarafından sanki eşinizi dolduruyormuşsunuz gibi geliyor. Böyle laflar kulağınıza gelebilir ve canınız sıkılabilir sevgili boğa burçları. Dikkatli olmanızda fayda var. Bakalım arkadaşlar, Temmuz ayının 15'i ile 31'i arasında sevgili boğa burcu bay ve bayanların neler bekliyor dediğimizde Bakalım. <clears throat> Şöyle güneş kartı, para ası. Oo, sevgili boğalar, harikulade kartlar geldi. Evet, savaşçı boğalar. Sizi yıldırmaya hiç kimsenin gücü kuvveti yetmeyecek arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Her ne olursa olsa, tüm kartlar kötü bile gelse bu güneş kartını gördüğünüzde hayatınıza bir güneş doğuyor adı üzerinde. Kara bulutlar dağılıyor, hayatınıza güneş doğuyor, çiçeklenmeler, bolluk, bereket, hangi konu ile ilgili muradınız var ise atın üzerine binmiş muradınıza doğru ilerliyorsunuz. Muradınıza nail olacaksınız diyebilirim. Aranızdan birinizin dilekleri, istekleri kabul olacak, yerine gelecek. Maddi anlamda güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Harikulade fırsat sizi bekliyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Parayı elinizde tutuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten parayı, maddiyatı elinizde tutacaksınız. Güzel fırsatlar, harikulade teklifler sizi bekliyor. Burada iş yerinizde rakipleriniz olabilir. Sanki rakiplerinizi alt edeceksiniz gibi görünüyor. Yani birazcık emek ve çaba sayesinde rakiplerinizi alt edeceksiniz. Sizin düşmenizi bekleyen ne kadar insan var ise hepsini yanıltacaksınız. Zaten savunmaya almışsınız bile kendinizi. Emeklerinizin karşılığını kat be kat alacaksınız. Ayağınızı kaydırmak isteyen bir takım kişiler olabilir iş hayatınızda. O kişilere karşı da kendinizi savunmaya almışsınız. Aile hayatınız olabilir, sosyal çevreniz olabilir. Sizi bir takım konularda alt etmeye çalışabilirler ama mücadeleci tavrınız ile rakiplerinizi kısacası yeneceksiniz diyebilirim. Aşk hayatınızda olumsuzluklar var ise yeni yöne doğru bakıyorsunuz. Yeni kişi ile tanışabilirsiniz ya da böyle size bir teklif gelmiştir. Bu teklifi ertelemişsinizdir. O kişiye tekrardan bir şans verebilirsiniz. Yeni ufuklara doğru bakan bir kişi var. İş hayatınızda yeni projeler, yeni sorumluluklar üstlenebilirsiniz. Burada diyor ki yeni projelere, yeni sorumluluklara doğru yola çıkmış ilerleyen bir kişi var. Sanki böyle farklı bir alanda, farklı bir dalda da ilerlemek isteyebilirsiniz. Kafanızın içerisindeki bir takım projelerinizi hayata geçirebilirsiniz. Yani daha ne yapabilirim? Daha işimi nasıl geliştirebilirim? Daha nasıl meslek hayatımda ilerleyebilirim gibi gibi düşünceleriniz söz konusu. Olumsuz haberler alabilirsiniz. Bu haberler ile Sanki savaşçı edasında aynen bir kılıç şövalyesi gibi savaşabilirsiniz. Zırhlarınızı giymiş, kılıcınızı da çekmişsiniz. Kötü bir dönemden alnınızın akıyla çıkacaksınız arkadaşlar. Bay olun, bayan olun. Bir olumsuz haber alabilirsiniz. Atınızı şahlandırıyorsunuz. Olumsuzluklar ile kötü bir dönemin kokusunu alacaksınız ve bir savaş olacak. Bu savaştan İnşallah ve inşallah <clears throat> lehinize sonuçlar alarak bu savaşı bitireceksiniz diyebilirim. Ya bir takım olumsuz ya da kötü haberler alacaksınız ama buna fazla önemsemeyeceksiniz, fazla üzülmeyeceksiniz. Savaşmanız gereken durumlarda iş hayatınız, meslek hayatınız, sosyal çevreniz harikulade bir şekilde savaşacaksınız. Evet sevgili Boğa burcu bay ve bayanları, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok ama çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.